Gökhan. Sevcan. Zekai.
Burada.
Emre.
Burada.
Zekai neden iki kere buradayım diyorsun?
E ben yarın da buradayım hocam. 2 günlük söyledim.
Çok komik, çok güzel Zekai. Kalk bakalım.
Ah! Saltuk kalkamıyorum lan.
Niye lan?
Oğlum 2 gündür sabah akşam tango yapıyorum deli gibi. Tutulmuş her yerim.
Zekai kalkar mısın lütfen?
Hocam vallahi kalkamıyorum. İsterseniz siz çömün, ben kalkmış kadar olurum o zaman ha.
Terbiyesiz adam.
Lan Zekai ne mal adamsın ha. Tangoyu bulan adam senin kadar aşağı tango yapmamıştır ha.
Ya oğlum ben bugün tango dersinde Pırıl'ı Tayancı'nın elinden alacaktım. Ne yapacağım şimdi, ne olacak?
Ne bileyim ben ne yapacağım.
Ah ulan. Şurada biraz dinlenelim ne olur. Ah. Bittim lan ben. Nasıl dans edeceğim bu halde? Bütün aşk kariyerim sona erdi. Pırıl artık ömür billah Tayancı'nın partneri olacak ya.
Oğlum az gayret et sen de.
Çok gayret ettim Saltuk. O yüzden bu haldeyim. Lan reva mı lan bu bana? Oğlum Zek, Pırıl geliyor, dik dur.
Bugün derste çok komiktin Zekai ya.
Sağ ol Pırıl.
Zekai özel konuşabilir miyiz? Şöyle biraz yürüyüp.
Yok yürümeyelim. Hem arkadaşlar duydular artık özel olduğunu. Alınır bu goncalar. Burada söyleyebilirsin.
Neyse, tango dersinde hani unutma diye. Hı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ah. Oğlum nasıl alacağım lan ben Tayancı'nın elinden bu kızı bu halde? Saltuk, çok sıkıştım ben. Beni tuvalete götürün.
Of Zekai.
Ne o zekayı? Ne nankörsünüz s**ler. Siz bu halde olsanız ben altınızdan alırdım. Hadi lan. Ay ay ah. Yavaş lan. Çaktırmadan. Ah. Bütün param, emeğim heba oldu oğlum. Bittim ben. Bu halde dans edemem Pırıl'la. Aa! Bak yine bitmiş o tiki Pırıl'ın yanında.
Ya Zek boş ver ya. Durumu daha sonra açıklarsın Pırıl'a. Hem ne yapıyor ki Tayanç? Dans etmeli bir şey mi olur?
Hayır, o dansı ben edeceğim Pırıl'la. Yarimi bırakmam tikilere. Al şu parayı Saltuk. Git bana kas gevşetici krem al.
Tamam.
Yiğit sen de beni laboratuvara taşıyacaksın.
Ne yapacağız ki?
Her yerimi baştan aşağı kas gevşetici kremle sıvayacağız. Ayağa kalkacağım. Tek danslık da olsa. Kaldır beni.
Ay, yavaş lan. Yavaş lan. Oğlum her yerim cıvık cıvık oldu ya. Çok rahatsız. Ama biraz açıldım fark ettiniz değil mi?
Zekai çok pis kokuyorsun.
Abartma lan, benim burnuma koku moku gelmiyor. Oğlum şans dileyin kardeşinize. Bakın bu sefer Pırıl'a açılacağım. Çünkü burama kadar geldi.
Hadi be aslanım, hadi.
Öyle oğlum artık ya hero ya mero hadi.
Hadi aslanım, hadi.
Yavaş yavaş, içeride sanatsal etkinlik var herhalde. Senden çok hoşlanıyorum Pırıl.
Üf, çok kötü kokuyorsun Zekai.